Hani sigara parasıyla her hafta biriktiriyorum diye söylemiyorum ama Vestel Beyaz Eşya'nın önümüzdeki günlerde güzel hedeflere gideceğini bir tek ben söylemiyorum. Zaten bu gibi şirketlerin BIST 30 içinde, BIST 100 içinde, BIST 50 içinde bulunan bu gibi şirketlerin 200 günlük hareketli ortalamasına gelmesi öyle ayda yılda bir yaşanmış bir durum. Şu an Koç Holding gibi, Ford gibi, Vesbe gibi, Sabancı Holding gibi biriktirdiğiniz şirketlerde ortalamaların altına gelmesi yatırımcısı için büyük fırsat. Bakın Vestel Beyaz Eşya hem 200 günlük hareketli ortalamanın altına sarkmış hem de Fibonacci'de altın oranı da altına sarkmış 0.230'larda, 236'larda. Şimdi Deniz Yatırım hedef fiyat raporu sunmuş arkadaşlar. Bakın direkt önce Vestel Beyaz Eşya'ya bakayım. %26 26 TL'ye %54 getiri potansiyeli var diyor. Bugünkü fiyat itibariyle. Tap Gıda'da %131 yükseliş potansiyeli var diyor. 356 TL hedef fiyat vermiş. Kontrolmatik'te %124, Big Chef'te %100, daha yeni halka arz değil mi Big Chef? Mavi Giyim'de %95, Türk Traktör'de %91, Şişe Cam'da %85, 76 TL fiyat vermiş hedef. Alarko'da %73, Şok Marketler'de %65, Tofaş'ta %61. Son günlerde otomotiv sektörü büyük dayak yedi. Umuyoruz yakın zamanda toparlanırlar. Kardemir'de %58, Vestel Beyaz Eşya söylemiştik %54, Türk Hava Yolları'nda %53 getiri potansiyeli varmış. 448 TL hedef fiyat vermiş Deniz Yatırım. Gayet güzel. Ford Otosan'da 1400 TL hedef fiyat vermiş %52 bugünkü fiyat itibariyle ama ben Ford'da şunu görüyorum. Yani şu 1000 TL'yi aşamazsak o 1400'ler 1500'ler biraz hayal gibi duruyor. O 1000 TL'leri geçmemiz lazım. Emlak GYO'da, Ek GYO'da %52 hedef fiyat var. Enerjisa'da %52 Deniz Yatırım hedef fiyatlarını vermiş. Bugünlerde şunlardan 3-4 tanesini 200 günlük hareketli ortalamaya gelmişse almazsak bence kötü olur. Kademeli ufak ufak alalım arkadaşlar. İleride dönüp baktığımızda ya bu fiyatlar daha ne zaman gelir diye düşünürüz. Biz buradayız. Görüşürüz.